Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak sokaktaki dostlarımız için büyük bir özveriyle hazırladığımız Türkiye'nin en kapsamlı sokak hayvanları hastanesi ve rehabilitasyon merkezi hizmete açıldı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen resmi açılış töreniyle şehrimiz bu büyük komplekse kavuşmuş oldu. on sekiz bin metrekarelik bir alana yayılan bu dev komplekste sokak hayvanlarının tıbbi ihtiyaçlarına yönelik her detay düşünüldü. yüz seksen adet kapalı bölüm, dört adet yoğun bakım ünitesi, muayene ve tedavi merkezleri, tanı süreçlerinin kusursuz bir şekilde gerçekleştirilmesi adına her türlü ekipmanı içeren laboratuvarlar ve karantina alanlarıyla sokak hayvanlarının yaşam kalitesini en üst düzeye taşımak ana hedefimiz oldu. Tüm bu süreçte bizlere desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanımıza ve Sakarya halkına teşekkür ediyor, tesisimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyoruz. Ekrem Yüce, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı.